Ay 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 işte. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Canlı yayına gelin. Hadi sabah sohbeti yapalım. Akşam oldu, sabah oldu, neredesin? Bugün dinleneceğim arkadaşlar. Acayip yorgunum. Çekirge sesleriyle böyle uyumak istiyorum ama yapsam o kadar iş var ki. O kadar iş var. Halılar yıkanacak. Daha fındık, büyük fındık kalktı da ufak tefek fındıklar var işte böyle hani seçilecek, içi ayıklanacak ıvır zıvır. Evin etrafı hep böyle fındık çuvalları, kavsul çuvalları dolu böyle. Onlar kalktığı zaman bir güzel halı yıkanması lazım. Acaba yıkasam mı yıkamasam mı? Yıkamacıya mı versem mi bilmiyorum artık. Yıkamacı da en az bir halıyı en az yüz lira aşağı yıkamaz herhalde. Ne yüz yüzden fazla ister değil mi?
Ne yüz lirası lan? Geçen, geçen sene ne verdik? iki yüz yetmiş lira mı ne verdik iki alıya?
Değil mi? Ay ne yapayım yani, çok kirli değil de tozlu işte. Kedime de gidiyor ya kılmalı onları. İndireceğim aşağı, onları bir sudan geçsin güzel güne. Mis gibi hortumu takarım yıkarım, ne yapayım. Ondan sonra Salim de yardım eder. Edersin değil mi tatlım?
Ederim eder. Ederim. Ederim.
<laughs> Ay Allah'ım, ben nerelere gideyim? Allah'ım nerelere gideyim? Neler yapayım? Hayatım ilaç oldu arkadaşlar. İlaç, ilaç, ilaç. Akşam oldu, sabah oldu, neredesin? Bak, çekerim ha. Lan şu kapıyı kapatayım ya. Allah'ım ya Rabbi, çıldırtacak beni bu ya. Ben seni gözümden gözümden sakınırım demiş, biliyor musun? Sakınırım, kıskanırım seni ben. Uçan kuştan, esen yelden. Ya ben bunu çocuk ya, çocuk adam ya, çocuk gibi adam ya. Al. Tık. <laughs> Kedi. Ne yapıyorsun annem? Kedicik, ne yapıyorsun kızım? İşte öyle. Vallahi bütün fındığı, fıstığı, pisliğini eve getiriyorsun Salim ya. Yeter artık ya. Şu iş kıyafetine eve girme ya. Allah Allah. Helvacı helva, şeker lokumlu helva.
Hayır bak.
Helvacı helva, şeker lokumlu helva. Kedi. Bir orduya mı gitsek ya? O şeyi de koyayım da. Küçük elektrik süpürgesi var ya, böyle böyle alıyordum yani. O çok faydası oluyordu ya. Ufak tefek pislikleri çekiyordu o Fantom'un elektrik süpürgesi vardı ya. Onu tamire götüreyim, onu yaptırayım.
Köpeğin maması gelmedi mi ya?
Köpeğin maması mı? Bakayım gelmiş mi gelmemiş mi? Hadi neyse canlı yayında. Bir kişi var canlı yayında. Bu da Nazmiye'dir herhalde. Ne haber Nazmiye, iyi misin? <laughs> Canlı yayını hemen açıldığı zaman pırt diye Nazmiye geliyor hemen. Ama bir, bir de yorum yazmayı öğrense, like atmayı. Ay kapatayım bari canlı yayını. Sabah sabah milletin derdi canlı yayını ya. Canım sıkıldı da dedim hadi açayım.
Hadi telefonu ver zaten aşağı gidiyorum ben.
Ay telefonuma da el koydun Salim ya. Vallahi billahi. Salim'in telefonu bozuk da arkadaşlar. Benim telefonumu kullanıyor. Onun için. O da şimdi başa gidecek herhalde. Dinlen az dinlen, yoruldun yoruldun. Üstten çarşaf getir orada yat biraz. Ha? Dinlen sen ya, gitme. <laughs> Pis pis terli vücudunda yattı yastıklarımın üstüne hepten üstün başında ya. Allah'ım ya.